Arkadaşlar selamlar. Video benim değil ama giriş yapmaya bayılıyorum. O yüzden şu anda. <laughs> Arkadaşlar bildiğiniz gibi geçen gün e, söz vermiştik. E, sözümüzü tutuyoruz abi. M dörtte fightlayacağız. Orbion'a karşı nasıl direneceğim hakkında hiçbir fikrim yok. Biraz tırsıyorum ama halledeceğiz. E, sizlere zahmet dostlar. Video geçmeden lütfen birer tane like atmayı unutmayın. Şimdi topu Orbion'a atıyorum. Kardeşim buyur.
Agam Vural abiyi de duydunuz. Artık M dört V S'sini atıyoruz. Siz de çok bekliyordunuz. Bütün yorumlara yazıyordunuz. Söz verdiğimiz gibi M dört V S'sini bugün atıyoruz. M yirmi dördün acısını çıkartmayı düşünüyorum. İnşallah bir terslik olmaz. Bu şekilde V S'lerin devamı için bu videoya like atmayı unutmayın. Direkt o zaman hiç lafı uzatmadan ısınma oyununa geçelim. Bir ısınma, üç tane de normal oyun şeklinde atarız büyük ihtimal. Direkt geçelim abi kursen.
Arkadaşlar ben şöyle söyleyeyim. Ee, ben böyle bir M dört oyuncusu görmedim. Gerçekten inanılmaz vuruyor. Adama bakamıyorsun ve böyle bazen hani çıkmadan falan vuruyor. Yani öyle bir öğrenmiş ki, öyle bir hani adapte olmuş ki dediğim gibi hani bu V S'lerin bence hiçbir önemi yok. yüz kere de atsam alamayacağımı düşünüyorum bugünden sonra. <laughs> Ellerine sağlık kardeşim.
Dead! First point for the red team! Killed!
Abi ne oluyor? <laughs>
Dead! Reloading! Dead! The blue team leads with thirty seconds left.
Hadi bakalım. Isınma oyunları bitti. Vural abiyle ilk V S'ye başladık. Sanırım bu V S'yi kesip kesip hızlı hızlı koyarım. Ee, ikinci V S'yi uzun izlersiniz. İyi olan kazansın, ne diyelim. Bol şans dileyelim şimdiden Vural abiye. Kendisi gerçekten çok güzel oynuyor. Isınma oyunlarında gördüm yani ne kadar güzel oynadığını.
The blue team has scored! Clear! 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 Killed! Enemy down!
Yetişir mi oradan? Agam iki S yedi ölümsüzlüğünden ölmedi. Maç da bitti. Vural abi eline koluna sağlık. Yemin ederim on numara oyun oynuyor. Ee, vallahi ilk oyundan yine elendik. İkinci oyuna bakacağız artık.
Var ya dostlar, inanın şu an ter içindeyim. Böyle var ya, beni mahvetti ya. Böyle bak görmeden ölmekten bir yerde var ya bırakıp böyle yumruk attım. Hani dedim ki e, bu sahneye dikkat edin. Hani o kayıttan görürsünüz. Ben hiç görmedim falan. Orbion, elinden geleni ardına koyma kardeşim. Yapıştır gelsin hadi bakalım. Kurup geliyorum.
Vural abi de bir değişik adam, dört fark atmış hala terlettin beni diyor. Zaten gördüğünüz gibi çok mütevazi bir insan. Gerçekten tanıştığıma memnun olduğum kişilerden birisi yani. Sevdiğim saygıdeğer YouTuber'lar arasında. Agam Vural abinin kanalına artık abone olmayan yoktur. Varsa da bu videonun, ya bu videonun açıklama kısmına linkini bırakacağım. Oradan Vural abinin kanalına da abone olabilirsiniz. Gerçekten on numara içerikler üreten saygıdeğer bir insan ya, öyle diyeyim size. Ama benden bu oyun ciddi oynamamı istedi. Elinden geleni ardına koyma, bildiğin yani normal ciddi V S atıyormuş gibi. Abi bana işte onu demeyecektin. <laughs> Böyle A V M ile başlıyoruz sonra oyuna. Çok güzel vurduk bu arada. Sağdan gelecek. Güzel. Direkt üç oyunda hem el ısınması var, hem de bundan bir önceki oyun adamın oyun tarzını ezberledim. Bu da çok önemli bu arada. Ciddi V S'leri abi bak şimdi. <laughs> Abi buralar bizden soruluyor ya. Buraların ses kasma muhabbetleri falan hepsi bizde yani. Çıkmadı pike. Öldüm. Abi adamın ne- nerede olduğu hakkında fikrimi göremiyorum. Of güzel. Burada öleceğimi biliyordum. Az önce bir zıpladım yani. Adamın hiçbir infom yoktu. Canım da az olduğundan ses kasamadım. Bu arada agam ciddi V S'leri üçer tane atsın. Abi nereden sıktın? Yani ilk iki oyunda veya ilk oyunda ezberlersiniz gerçi. Güzel. İlk oyunda ezberlersiniz ya, o kadar zor bir şey değil. Rakibin oyun tarzını ezberleyin. İkinci, yani ikinci ve üçüncü oyunda çok fazla işinize yarar. Yani ciddi V S dediğim bence bir tane atılmaz. O biraz şansa dayalı olabilir. Abi one tap denedim de Vural abi de onu yemez. Abi yakışıyor mu hiç sana böyle şeyler? Öldüm. Bak bu base'i burada tekrar tutacağım. Bu sefer iyi tutacağım ama. Ve senin başında orada bir dokuzuncu kilim vardı. Efsane vurmuştum.
Cover me!
Sağdan gelecek. Ay ne vurdu be. Abi diyorum ya adam samimi söylüyorum efsane oynuyor. Yani M yirmi dördü çok iyiydi. Ben dedim M yirmi dördü çok iyiyse ölüyoruz.
Target down!
Güzel. M yirmi dördü çok iyiyse M dördü o kadar iyi değildir diye bekliyordum. Efsane oynuyor.
Nice shot!
Güzel. <laughs> Ateşi kestikten sonra vurduk.
Reloading!
Ya bu oyun bir tık daha ciddi oynamaya çalışacağım. Eğimimi çok daha stabil tutmaya çalışacağım. Bir tık da eğim titretiyorum ya. Çok hoşuma gidiyor. Mermi gidişi falan baya güzel. Abi nereden geleceksin?
Cover me!
Aa, hareket edemiyorum.
Dead!
Güzel.
Reloading!
Buralarda falan bizim full H S atmamız lazımdı. Agam ters açı. Abi ya güzel bir joystick yaparız dedim. Bot joystick'i sola sola gideriz böyle üç saniye sağa geliriz iki saniye. Yemedi adam. Ya şimdi şöyle e, telefonlara karşı, jiroskop oyuncularına karşı eğimini nasıl bozacağını çok iyi biliyoruz da. İşte emülatör olunca oralara biraz tecrübemiz yetmiyor. Yani çok fazla emülatör oyuncusuyla V S atmadığımdan
Cover me!
öldüm. Güzel. Yani jiroskopsuz eğimi nasıl bozacağımı biliyorum. Jiroskopluyu da biliyoruz. Ama emülatörleri bir türlü çözemedim. Nasıl bir joystick yapacağız acaba?
Nice shot!
Güzel. Agam bu arada kırmızı kana geri döndüm. Kırmızı kırmızı eski Orbion S E'deki gibi. Sizce kırmızı mı sarı mı kullanmalıyım? Yorumlara da belirtebilirsiniz.
Reloading!
Ben çok eskidir kırmızı oynuyorum. Abi çok kötü fight'tayız bak. Havadayken çok iyi mermi atıyor. Normalde havadayken hani rakibin karşısına çıkıp joystick yapmanız lazım. Ben gerçi az önce sabit durdum da. Cana bak nasıl götürüyor. Şuradan bir üstüne uçar mıyız?
Enemy down!
Güzel. İlk e, gir çık yaptığımızda öldü sandım da. Canı biraz dolmuş. Ben az önce bir şeyden bahsediyorum size. Neyden bahsediyordum acaba?
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Ha, zıplama. Agam normalde hani havadayken adamı joystick yapıp vurursunuz ama Vural abi öyle değil. Harbiden adam havadayken çıkıyorum vuracağım diye vuruyor yani. Hiç mermi kaçırmıyor.
Target down!
Güzel. Şurayı tutalım artık. Söz vermiştik. Tutabiliyorsak tabii. Burada ses kasmak.
Nice shot!
Ha böyle zıplanmaz ama.
Reloading!
Burada ses kasmak harbiden çok önemli. Agam
Cover me!
bak Vural abi de biliyor ya.
No mercy!
Güzel. iki S. Açı muhabbetlerini biliyor yani. Gerçi adamın T D M M dörtte yenilgisi yokmuş. M yirmi dört zaten M yirmi dörtte olacağını ben düşünmüyorum.
Killing spree for the blue team!
Güzel. Vallahi base'i güzel tutuyoruz ya. ikidir. Kaçlı, kaçlı combo oldu? Baksana abi adam nasıl ses kasıyor. Of. İçim rahatladı artık. Ölsem bile oradaki fight var ya öyle yordu ki beni. Bir H S'miz olsaydı çok iyi giderdi de orada. Abi nerelere kayboluyorsun sen de ya. Bak lan.
Kill!
Nasıl ölmedi?
Reloading!
Bu açıda iyi olduğunu biliyorum.
Cover me!
Çünkü yani üç tane V S attık adamla.
Reloading!
Bu açıda çok deli vuruyor. Az çok ama joystick'i çözdüm. Yani eğiminin nasıl bozulacağını az çok çözdüm. Bir tık daha böyle uzun kısa arası orta bir kıvam joystick yapmak lazım. Mobillere böyle yapsan eğimi sabit tutan bir adama vuramazsın. Yani vurur seni. Ama mouse hareketlerini biraz zorlayalım. Aa nasıl ölmedin abi?
Dead!
Güzel. Prefire'ı kestiği saniye zıplayın agam.
Cover me! Reloading! Expired!
Güzel aldık yine, güzel aldık.
Cover me!
iPad'e de fena alıştım ya. Abi oradan gelmeseydin.
Nice shot!
Harbiden iyiydi. Neyse güzel aldık. Tekrar oradan gelirse sıkıntı ama. Yok. Öleceğim. Abi adam açıyı çok iyi ayarlıyor ya. Vallahi açıyı çok iyi ayarlıyor. Gördüm.
Abi burası benim kör. Güzel. Kör açım vallahi zıplamak kurtardı bizi, yoksa ben burada ölürdüm. Konuşamıyorum da öyle açı açıdan o kadar iyi anlıyor ki adam. Düzgün açıyı almam gerekiyor yani. Vallahi konuşturtmadı.
Reloading!
Yok mu bir H S'miz? Bir H S gitse ölecek sanırım şu an.
Expired!
Güzel. Tekrar tutuyoruz burayı. Full canımız varken hazır.
The blue team is in the lead.
Ay çok iyi gitti. Çok iyi gitti. Devam. Hasar almadık. Güzel. Abi adam samimi söylüyorum çok iyi vuruyor ya. Çok övdün abi diyeceğiniz ama.
The red team doesn't have a lot of time left.
Şuradan Zeldin yaptığı gibi vuramaz mıyız?
Nice shot!
Aklım çıktı. Nereden geleceksin abi? Güzel. Maçın bitmesine zaten hiçbir şey kalmadı. Var ya şu yedi saniyede bir kill daha alır mıyız? Direkt üstüne uçalım. Çok güzel. Bir kill daha çıkmaz tabii. Süre yetmez. Agalarım söz verdiğimiz gibi Vural abiyle bir V S attık. Bu V S biraz daha böyle şey oynamaya çalıştım. Ciddi oynamaya çalıştım. O be- belki de o salmıştır yani. Az önce o bana saldın diyordu. Şimdi de ben ona diyorum abi saldın diye. Abi tekrardan eline koluna sağlık. on numara oyun çıkardın. Agalarım size söz verdiğimiz gibi sözümüzü tuttuk. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz ve böyle videoların, böyle V S'lerin devamı için <clears throat> boğazım ağrıyor ya. Böyle V S'lerin devamı için videomuza like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Oğlum hile mi açtın lan? Öldüklerimin yüzde yetmişinde seni görmedim anasını satayım. <laughs> Şey değil mi arkadaşlar? Öldüklerimin yüzde yetmişinde ben görmedim abi orayı. <laughs>